Günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Diyalize gidiyoruz. Haydi. Haydi diyalize. Gelir şimdi iki, iki, iki dakika sonra falan gelir servis. Akşamki canlımız ne güzel oldu değil mi kızlar? Bayıldım bayıldım. Benim kedicik bakıyor camda. Kulaklara bak. Kedicik. Burada birinci katta oturuyorum ben bakın. Tam şu birinci kat benim ev. Evet. Servis gelmek üzere. Gelir şimdi. Evet, servis geldi.
Bulmadı onu demek ki.
Nasıl?
Böbrek.
Yok altmış böbrek var.
He?
Böbrek altmış adam.
Bir de kestiler sakatla.
Yani sonuçta o telefonu ya o oğlu kullanıyordu. Gökten abla kullanıyor.
Geliyor mu şimdi?
Yok diyalize gelmiyor.
Kapalı ki telefonu.
Niye? Gökten mi kapatmışlar?
Gökten kapatmış.
Aha, köfte kapatmış.
Kapalı yani telefonu.
Herhalde çok arayan oluyordu belki diye ondan.
<coughs> Yok yok, o normalde de açmıyor zaten de.
Yok açmıyor. Normalde de açmıyor.
Aha. Hı, Mehmet abi bekliyor orada.
Aleykümselam, hoş geldin. Hadi.
Olursa kendini çekiyor.
Hadi. Geldik dinlenme tesislerine. Haydi bakayım. Kim kaldı arkada?
Kimse kalmadı.
Haydi Nazoş.
Nazire.
Arabayı sana vermezler Nazoş. Haydi.
Dedi gel, gelmişken şöyle başlayacak yapayım dedi.
<laughs> Oy güzel Nazoş'um benim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Hadi bakalım. Benim kız merak ediyordu anne ne yapıyorsunuz diye, onun için çekiyor.
Ha, iyi etmişsin.
Bismillah. Şaftımız kaydı daha girmeden. <laughs>
Bacaklar bir yana basıyor bir yana.
Benim de öyle, benim de.
Vallahi. Bu akşam düğün vardı arkadaşlar diyor ki kızım ne olmuşsun sana diye. Dedim ben rejim yapıyorum, haberiniz yok mu dedim. Manken olmak istiyorum dedim.
Ay kıyamam.
<laughs> Ay ne güzel abla dedi.
<laughs> Allah'ım.
seksen kiloydum ben önce.
Kıymet abla olacakmış.
Ben de yüz, yüz on kilo başladım şeye, diyalize.
Ee, e, ben yüz on kilo başladım.
yüz on, ha, yüz on kilo başladım.
Senin, senin boyun falan, elin falan.
Şimdi evet yetmiş altı yetmiş yedi şimdi.
Ay maşallah.
Ben gidiyorum abi, gidiyorum. Hadi hayırlı yolculuklar.
Şimdi bunu şey yapalım. Battaniyemizi alalım. Aa. Battaniyem neredeymiş ki benim? Tövbe.
Günaydın, kolay gelsin.
Özel, battaniyem koyulmamış dolaba.
Efendim? Battaniye dolaba koymamış.
Hı.
Sevilay abla içeride, söylerim ben.
Öyle mi? Belki de götürdü.
Ha? Ha, olabilir.
Günaydın prensesler, günaydın. Çiçeğim günaydın. Günaydın. Günaydın, herkese günaydın. Allah. Allah. Ay. Battaniyemizi açalım. Bu ne ya? Ben bu yastığı istemem. Bu yastık mı olurmuş? O ne öyle? Camı açalım, açalım gelelim.
Havasız çok. Hoppala. Terliklerimizi de koyalım kenara. Hı. İnşallah sesim çıkıyordur. Şöyle. Evet. Uh.
Hmm.
Makinamı göstereyim mi size? Uy. Aha. Şimdi birazdan bağlanacağım buna. Zeynep bugün de sen misin canım?
Evet.
Tamam.
Yok.
Ya işte böyle. Bir diyaliz günü daha geldi çattı.
Abla hemen hazırlarız da. Tamam, onun şey bak kapağı yok, düşmüş, basmış yazmış, fırlatmış yok. Koyuyorum. Bu kapak çıktı, al gelebilir mi?
Tamam, hallederim şey. Geçtim böyle primerim olmazsa.
Al.
Ölçelim.
Tamam, sağ ol.
Beş milyon yeniden
Aynen.
Sıra bende bir kuşum.
Sen de.
Ay çok mutlu oldum.
Günaydın.
Günaydın tatlım.
Nasılsın?
İyiyim hamdolsun, sen?
İyiyim ben de. Var mı baş ağrısı falan?
Şu anda hafiften var.
Hafif var, tamam.
Evet. İğnem var yanımda, vurursun birazdan çoğalırsa.
Tamam. Açabilirsin.
O çilim kuzum.
Biraz yakası dar giyinmişiz bugün.
Evet.
İnsan ne giyeceğini şaşırıyor be ya vallahi billahi.
Bence de.
Gerçekten bak. Ben şöyle. Heh. Zorlanıyor mu?
Yo, rahat şu an.
Ha, tamam. Var mı tahriş mahriş gene?
Biraz var.
Ya temizliyorum bak, bu senin bandajın değil mesela ama.
Hı hı.
Gene oluyor yavrum, yapacak bir şey yok.
İlla olur ya. Senin canın acıyor.
Evet.
Ben ondayım. Yoksa sıkıntı yok benim için.
Ya o acı benim içinmiş. Fasafiso Zeynep. Canım benim. Ben şey de kullanıyorum. Dezenfektan da kullanıyorum. O tahriş ediyor olabilir mi Zeynep?
Eder.
Hmm.
Batik ama.
Var, batikonum da var. Önce dese- dezenfektanla hortumları falan temizliyor.
Hı hı.
İşte o e, toz oluyor ya, onları temizliyor. Sonra batikonla yapıyor.
Aslında kapalı çok da toz olmaz. Her seferinde yapmana gerek yok onu.
Değil mi?
Hı hı.
Benim kan iğnem yok mu Zeynep?
Bakarız bugün.
Çünkü e, yazdıralı bir kere vuruldu.
Hı hı.
Kendimi çok halsiz hissediyorum Zeynep. Elim ayağım titriyor. Bacaklarım böyle böyle. Hani mankenler yürüyor ya böyle böyle.
Hı hı.
Öyle oluyor bacaklarım.
Hı. Demirin düşmüştür belki.
Neyim düşmüştü?
Demir.
Evet, evet düşük zaten. Şeyi bıraktırdı ya Ayşe Hanım. Hmm, Ferrosanol'ü bıraktırdı ya biz veriyoruz burada diye.
Hmm. Evet, biz damardan veriyoruz direkt.
Hı hı. Ama onu ben günde iki sefer içiyordum.
Sevda abla, bir bakabilecek misin buraya?
Bir sıkıntı mı var?
Gelmiyor artık.
Aa,
Evet.
Enjeksiyona
Basayım mı? Çekeyim. Tamam. Deneyelim.
ilk defa böyle bir şey oluyor değil mi Zeynep?
Hı hı.
Ama salonun
Biz beraber ayrıldık gibi oldu bir gün arayla. Zeynep ayrıldı yeni. Zeynep de bıraktı. Ha, aynen aynen.
Gelmiyor abla, bir bakar mısın buraya?
O, o da ayrıldı. Bir tek Songül var.
Gel sen buraya doğru.
Eskilerden.
Geliyorum.
Şu tarafı kötüleştirmeyelim.
Bir tane kaldı. Tamam.
İlk defa böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Neden böyle olmuş olabilir Sevdeciğim?
Oluyor öyle kan şey kateterlerle arada. Efendim?
Koltuk değil sadece.
Ha çöz çöz.
Olmuş işte.
Aman öf, terliyorum.
Kaç kilo geldi abi?
Yatayım mı?
Ya başını koy bakalım. Sonra yine kaldır gelince.
Ondan da kaynaklı olabilir değil mi?
Ha, pozisyondan kaynaklı olabiliyor bazen.
Evet. Sevde sen şey tanıyor musun Nurcan ablayı?
Tanıyorum.
Haber var mı ondan?
Yok canım ya, hiç haber yok.
Allah Allah. Biz de ulaşamıyoruz telefonlarına.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Aa.
Evet.
Ben o yoğun bakımda diye biliyorum tutmadığı için.
Sen şeyler tanıyor musun?
Öyle mi?
Ha bilmiyorum ya, öyle duydum sadece.
Abi. Ha.
Ama öyle olmayabilir.
Ha, kaç kilo gelmişti?
Ben gelmişti değil mi?
Ben, ben geliyor, Alper gelmiyor.
Tamam.
Nagiye
Sen ver bana. Gidiş ver.
Nagiye Semih Rasim'ler.
Serum gidiyor mu peki?
Gidiyor.
Tanıyor musun? Onlar da ayrıldı. Nurcan da ayrıldı.
Sana migren için koku karışımı buldum.
Bir tek Arif'le Rasim orada. Kaç
E, aktardan alacağım.
Songül var Fatma'nın orada.
Karıştıracağım onları.
Arif'le Rasim orada.
Koklayacağım. Migrene çok iyiymiş.
Aa,
Nane yağı. İşte ya, buraya kaydetmiştim sana söylemek için.
tamam. At onu bana.
O yağları koklayacağım. Çok iyi geliyormuş migrene.
Gülden onlara haber versin ama
Tamam.
Ee, neyse bir ara değinelim ona sonra. Hoş geldin. Ha. Tamam tamam
Bir sürü şey kaparlar.
Günaydın. Hoş geldin. Günaydın.
Hoş geldin.
Günaydın.
Gene mi ağrıyor belin?
Geçmedi ki.
Geçmedi mi? Ay ne güzel esiyor Zeynep.
Cam açık ya.
Bugün bu, yani hiçbir zaman şu camı örtmeseniz olmaz mı?
Bakayım yürüyüp içeride.
Sevda, şu camı hiç örtmeyin tamam mı ne olur.
O kadar gürültü geliyor ki kulaklarım patlıyor oradan.
Geliyor. Sizi çok iyi anlıyorum ama şey, anlas, panik atak var ya,
Duyamıyoruz bu sefer hastayı.
Ha.
klostrofobi de var bende.
Ha.
Duramıyor. Orası kapalı olduğu zaman bana geliyorlar.
Ama ben seni bana fark etmez. Alayım.
Hastalığını kullanıp dilencilik yapıyor diyen şahsiyetsizlere gelsin bu video. Gör bak bakayım hastalığımı kullanıyormuşum.
Oradan vuruyor zaten ben. İşleri nasıl oldu?
Bu da makinem, gösterebilirsem.
Beni de mi çekiyorsun kız?
Evet canım.
Fenomen olacaksın şimdi bak fenomen.
Evet, biraz da yavaş yavaş uykum gelmeye başlayacak. Hmm, başım da ağrıyor şu anda. Ama burada çok güzel değer görüyoruz. Hemşirelerimiz bize çok güzel davranıyor. Allah razı olsun hepsinden. Çıkışta da yaz çekerim birazcık. Belki evde de çekerim. Gene görüşürüz canlarım. Evet. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sevgili can dostlarım. Ben diyalizden çıktım. Evime geldim. Kızım sağ olsun kahvaltı hazırlamış. Kahvaltımı da güzelce yaptım ve yattım, uyudum. on iki buçuk bir arası yattım. Üç buçukta da uyandım. Şimdi tekrar sofra kurmuş kızım. Yemeğimi de yedim güzelce. İşte akşamüstü de bir ilaçlarımı içer. Ondan sonra cum gene yatağa.
Şimdi benim bu videom, inanmıyorlar ya hani. İnanmayan yoktu zaten. Hiç yoktu. Birkaç tane daha çıktı. Birkaç tane daha çapulcu çıktı inanmayan. Hem onlara gelsin. Hem de e, bir kere daha böyle bir diyaliz videosu çekmek istedim. Ay, böyle ayda bir, on beşte bir çekmek istiyorum diyaliz videosunu. Çünkü benim içeriğim bu zaten. Demişler ki yine işte e, şöyle böyle. Bana bakın bana. Üç kuruş değil bir kuruş bile etmeyen haysiyetsiz insanlar, bana bakın. Bu hastalığı bana veren Yaradan size de verir elbet. Hani benim ağzım beddualıymış ya. Benim ağzım işte ne bileyim, sesim geliyor mu? Hoparlörü kapatmadım inşallah. Hani benim ağzım beddualıymış ya. Ben durmadan beddua ediyormuşum ya. Ben hayatım boyunca hiç kimseye öyle ağzı dolu dolu beddua etmedim. Bu bir ahtır yani. Bu bir ilenmedir. Beddua değil bu. Rabbim inanmayanın başına versin. Gerçekten versin. Versin ki neyin ne olduğunu o zaman belki de anlarlar. Ne istiyorsunuz siz ya? Benim hastalığımdan size ne? Benim dilenciliğimden size ne? Ulan şerefsiz Kuzey. Ben senden kaç kere para istedim? He? Şerefsiz Hifa, sizden ben kaç kere para istedim? Lan sizin hiç Allah korkunuz yok mu be? He? Para istedi de vermedik demişsiniz son canlınızda. Tüh, Allah belanızı vermesin size. Ya siz gerçekten gen israfısınız ya. Siz gerçekten gen israfısınız. Sizi doğuran anaya babaya yazıklar olsun be. Ya sizin Allah korkunuz yok mu? He? Yok mu? Şu dünya, yeryüzünde, şu dünyada sizin gibi adi, sizin gibi kişiliksiz, sizin gibi böyle var ya kalbi katılaşmış, şeytanın askeri olmuş bir varlık daha yok. Kuzey, sen ve Hifa. Siz şeytanın askerisiniz, şeytanın. Bunu bilin yani. Bu şekilde bir yere gelemeyeceksiniz. Bana iftira atarak, bana pislik atarak bir yere gelemeyeceksiniz. Gülşen Geyce, sana da yazıklar olsun. Sana da yazıklar olsun. Hani beni seviyordun. Tüh. Yazıklar olsun sizin insanlığınıza be. Yazıklar olsun.
Diyecek bir kelime bulamıyorum size ben. Yok çünkü. Siz adi mahluksunuz. Siz bu dünyaya gelmiş gen israfısınız. Keşke gelmeseydiniz. Keşke gelmeseydiniz. Ama işte size de çok görmemek lazım be. Siz şeytanın askeri olduğunuz için bunları yapmanız normal, doğal yani. O şekilde yetiştirilmişsiniz. O şekilde eğitim görmüşsünüz. Sizi anneniz babanız bu şekilde eğitmiş. Yazık yazık. Gen israfları. Siz gen israfısınız. Gen gen. Demek size, siz bana bir aylık malzeme verdiniz ha. Ha! Siz benim değil malzemem, kapımdaki itim olamazsınız. İtim, itim. Ha! Uğraşmayın benden, ben de size laf sokmayayım. Niye uğraşıyorsunuz benden? He? Niye uğraşıyorsunuz benden? Başka işiniz yok mu lan sizin? Evinizi süpürün, evinizi. Kapınızı süpürün, evinizi süpürün. Bir iki damla bir deterjan koyun bir kovanın içine de şöyle eviniz mis gibi koksun. Kokuşmuşlar. Kokuşmuşlar. İnim, kim bilir sizin eviniz nasıldır be? Be! Kim bilir sizin eviniz nasıldır? İnim, o tırnaklarınız nasıl acaba sizin? Gözünüzde bir, bir batman çapak vardır lan sizin. Pislikler. Bak, küçücük çocuk bile gülüyor benim söylediklerime. Öylesiniz çünkü. Öylesiniz çünkü. Ya. Bazı konulara ben açıklık getireceğim ama bu, bu videoda değil. Çünkü e, uz-, fazla uzun olsun istemiyorum. Canlarım, ciğerlerim, benim güzel prenseslerim. Şimdilik bu videoyu sonlandırayım. Daha fazla ağzımı kirletmeyeyim ben. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Dün akşamki canlımız da çok güzel oldu. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat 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 yaptık vallahi Hatçik'le. Hatçik, Hatçik. Ortalık yangın yeri olmuş dün akşam. Hatçik. Hepinizi öpüyorum. En güzelini Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın. Dostla kalın ama benimle kalın. Bay bay.